Evet arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız? Öncelikle iyi misiniz? Bugün bir video atmıştım. Car for Sale'nin ilk bölümü diye. O video bir saat ama siz o videonun bir saat olduğuna bakmayın. Aslında o video normalde 35 saniye. Ben o videoyu çekerken 35 saniye çekmişim. Yani 35 saniye sürmüş. Ama animasyon falan ekledim ben ona. Edit falan yaptım o videoya. O animasyonu da sadece biraz kısalttım. Biraz da yavaşlattım. Ondan olabilir bir saatlik videoya dönüşmüş olabilir ama kısalttım. Çok da kısaltmadım. Belki düzelmiştir diye. Demek ki düzelmemiş. Biraz daha kısaltsam tam videonun denkinde olacakmış. Ama bir saat olmuş. Siz o videoyu şey yapabilirsiniz. Bir kısmına kadar izleyebilirsiniz. Bir kısmını da bırakabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. İsterseniz de tamamını izleyip öyle yorum atıp öyle beğenebilirsiniz. Karar size kalmıştır artık. Onu da ben seçmeyeyim. Kararı da ben seçmeyeyim. Siz seçin kararınızı. Böyle işte arkadaşlar, videoları kısa kısa çekmeye çalışıyorum. Dediğim gibi o animasyonu kullandığımda ve kısalttığımda gene aynı bir saate dönüşmüş video. Nasıl olduysa tam denk getirememişim 35'e kadar. Böyle olmuş. Şimdilik benden bu kadar. Açıklamayı da yapan dedim. Böyle sizlerin kafası karışmasın istedim. Kanalıma abone olmayı bir de like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.